Merhaba arkadaşlar. Ben Kemal. Ee, iki seviye oldum. Biraz araştırdım. Ee, bir levelden iki seviyeye geçmek için hani bu yedi yüz yirmi yedi yüz elli X P istiyordu ya. Hani biz uğraşıyorduk şuralarda. Hemen göstereyim. Şu serbest çayırlıkta işte ee, kasaba civarında falan filan. Buralarda uğraşmayın arkadaşlar. Hemen buraya gelin. Kasaba civarına. O yok, bir dakika. Serbestlik çayırı diyelim. Tekrar. Ee, Kraliçe mezarlığı var burada. Kraliçe mezarlığına girin. Burada avlanmak değil arkadaşlar. Şu üç level iskeletler var ya, bunlar yüz X P veriyor. Bakayım, şu an üç bin yedi yüz seksen istiyormuş. Şunlar yüz X P veriyor. Ben bunları buldum. Yani diğerleri yirmi falan veriyordu. Hatta elime de silah çıktı bir tane. Bunlar yüz X P veriyor. Şu sesi kapatayım. Yani bunları keserek hızlıca iki level olabilirsiniz. Elime silah da çıktı. Çok rahat bir şekilde bam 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 giriyorum. Bir levelken yüz verdi bana. iki level oldum. yetmiş beş tecrübe verdi. Bence çok güzel. yetmiş beş tecrübe de az değil. Tekrar üç levele saldırayım. Şöyle hemen potta kullanalım. Allah, kafasına kafasına vuruyorum. Kılıç kalkan girsek daha iyi mi girerdik ama elimizdeki silahın atağı falan on beş on beş güzel yani. Çok da vurmuyor bu iskeletler arkadaşlar. Çok da yormuyor sizi. Çok rahat bir şekilde burada level atlayabiliriz. Yani biraz şöyle gezdim alanda. Güzeldi. Onu da kestik. Ben hala kemeri bulamadım. Büyük bir ihtimal kemer, e, yani dur bir dakika, şeylerden çıkacak herhalde. Neydi onun ismi? Görev falan yapınca mı verecek anlamadım. Şu an gene yazamıyoruz. Acaba levelden dolayı olabilir. Kaç level istiyor acaba? üç level mi istiyor bilmiyorum ki. iki level olduk, yazamıyoruz daha. Şöyle kafasına kafasına bir vuralım. Güzel. Bakın yüz verdi, görüyor musun? Ne kadar hızlı gezersem o kadar iyi mi veriyor anlamadım ki. Şöyle iskelet kesmeye devam edelim diyeceğim ama şu canım dolsun. İşte bu can ekmek falan alıyorsunuz mesela tüccardan, kasabadan. Hemen tık tık basarsanız bu canınız hemen fulleniyor. Böyle beklemenize gerek yok.
Avlanma diyeyim. dört level bulabilir miyim acaba ya? Neyse bunlar yüz X P veriyor. Güzel X P. Şöyle bir yirmi beş. Böyle ufak tefek videolar atarım ben gene hani yeni bir şey buldukça. Hiç olmazsa oynamaya başlayan arkadaşlar da sebeplenir. Yani şu an ben seri seri kesiyorum. Böyle kesemiyordum. Aha donduk lan, ne oldu? Hey! Kafasına vururken dondum. Yenileyelim. Gitti tecrübe puanımız. Ama yenmişiz, almışız yani. Böyle işte dediğim gibi yeni bir şeyler buldukça şey yaparız. Daha şöyle de bir gireyim ama elimdeki silah bayağı bir sağlam demeç atıyor. Şöyle bunu da keselim. Bir çantaya bir gireyim, bir şey göstereceğim size. Bakalım öyle daha iyi olacak mı? otuz beş aldık. Şimdi şöyle eşyalarda bakın. Gürz var. Bununla bunu takabilir miyim? Aynen, kılıç kalkan oldum şu an. Ee, savunma güç. Bu şekil nasıl olur? Bir de bu şekil savaşalım. üç level iskelete gireceğim. Bir de kılıç kalkan savaşalım. Bakalım nasıl olacak. yirmi iki vurdu. Blok attık. Ama kılıç kalkan da fena değil yani. Hiç olmazsa biraz daha savunmamız arttı. Canımız arttı. Yani hiç pot falan kullanmadan çok rahat bir şekilde bunu keserim ben. Ve kestik. Güzel. Şimdi şöyle bir konuma bakalım. Ee, kardeş mezarlığı varmış bir de. Bir de şurada avlanalım bakalım arkadaşlar. Burası ne kadar verecekmiş. Ve burada da iki level iki level. Bunlar ne? Herhalde bir etkinlik, balık tutma falan. Şimdilik etkinliklere girmeye gerek yok. Ee, dört level yok mu? Şurada hala üç level iskeletler var. Bakalım bölgeye göre e, alacağımız tecrübe puanı değişiyor mu? Onu merak ettim. Şöyle. Kılıç kalkan biraz daha sanki savunma yönünden daha iyi.
Ve daha çok blok atıyor. Tabii biraz daha az hasar veriyorsunuz ona rağmen. O ne oğlum, dışarıda biri ne yapıyor ya? Deri ceket aldım. Bir tane, onları satarız. doksan bir tecrübe verdi. Tekrar gezmeye devam edelim. Yani bu, bu alanlarda bence gezin. Ee, Kraliçe Mezarlığı. Kardeş Işık Meydanı. Işık Meydanı'na bir gidelim bakalım ne varmış. Aa, bakın burada da bir şeyler var. Zanaatkarın odası. Bu ne? Bir şey mi verdi anlamadım ama neyse. Burada bir avlama diyelim bakalım var mı bir şeyler. iki level, iki level. Hah, dört level. Bakın biraz zorlayacak bizi diyor mesela. Köpek var. E, tabii ki saldıracağız. Bizde R yok. Şu can butonuna basalım. Kafasına bir vuralım diyecektim. Kafaya vurma yok. Kılıç kalkanda kafaya vurma yok. Ya ayağa vuruyorsun ya şeye. Önemli değil. Oha. Eee. <laughs> Kılıç kalkan olmadı arkadaşlar. Kılıç kalkan yalan oldu. Önemli değil. Şöyle kasabaya tekrar gidelim. Bakalım şu görev. Bakın lider kemeri görev olmuş. Sanırım iki levele çıkınca oldu. Geç geç. Neymiş? Ee, Chris liderini öldürdünüz. Devlerin yedi adet klavyesi kasabasına başlangıç konta getirdiniz falan filan. Lider nerede ki lan? Ben bunun liderini nereden bulacağım ya? Yeraltı denizi. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzun tutmayayım. Level atlamak için işte bu mezarlıklarda çok X P veriyor. Sadece bunu söylemek istedim. Ee, başka da şöyle daha başka söyleyeceğim bir şey yok ki. Bunlar üç levelde, iki levelde kullanılıyor. üç level falan filan. Eşyalarımızda bir şey yok. Zırh gelmiş. Direkt buradan satabilirsiniz bakın. Şuradan deri ceket tık diye öyle güzel bir şey getirmişler. Satabiliyorsunuz. Bakın bunun sezgi, hayat ve şu alttaki ne oluyor onu bilmiyorum ama on beş on beş veriyor. Ben bunu giyiyorum. Oo, he, tamam. Böyle daha iyi oldu. Bu şekil kalsın. Şimdilik sonlandırıyorum videoyu. Daha böyle güzel şeyler olunca atarım video size de.